Bugün e, bireysel projem için bayat ekmeklerden e, kuş yemi yapacağız. Bunun için önce e, ekmeklerimizi ufaltacağız, ufaltabildiğimiz kadar, kuşların yiyebileceği kadar. Ondan sonra şu damacanayı e, kuş evi şeklinde kesip e, yaptığımız yemi bunun içine oluşturup daha sonrasında e, istediğimiz şekilde boyayıp, renk verip, desen yapıp şununla da ağaca bağlamayı planlıyorum. Projem bu şekilde ilerleyecek. O zaman başlayalım. Bu şekilde kalan ekmekler çöpe gitmemiş oluyor ve bir hayvanın da karnını doyurmuş oluyor. Evet, şimdilik yeteri kadar ufalttım. Bunları e, videodan sonra tekrar devam edeceğim. Şimdi damacanamızı e, kuş evi şeklinde keseceğiz. Ben buna başlıyorum. Şu şekilde kesiyorum. Şimdilik istediğim şekilde kestim. Şöyle biraz boyamıştım, tutacak mı tutmayacak mı diye. Tuttu. Boyamamız bitti. Bu şekilde boyadım. Kalpler koydum. Zeytin. İçine koyuyoruz bile. Bu şekilde. Kuş yemimiz hazır. Bu şekilde kesiyoruz. Evet, astık. Kuş evimiz bitti. İçindeki yemi kendimiz yaptık. Dediğim gibi e, bu bittikçe içine yeni yeni yemler konulabilir. Bunlardan ben üç tane daha yapacağım. E, farklı yerlere asacağım. E, böylelikle daha kapsamlı olmuş olacak. Yağmur da yağıyor çatısında.